Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere bir şey göstereceğim. Şu an görmüş olduğunuz karakter Şamil. Ee, karakterlerden arkadaşlar Polat Alemdar'ın yanındaki karakteri çıkardım arkadaşlar. Memati karakterini çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyundaki adı şu an Cengiz ama filmdeki adı Memati'ydi. Hemen şöyle kilidini açıyoruz arkadaşlar. yirmi lirayla kilidini açıyoruz. Böyle Memati'yi de çıkarmış bulunmaktayız arkadaşlar. Tek bu değil. Bayağı bir yani üç tane karakter çıktı diye hatırlıyorum. Ee, bu birinci karakterimiz. Görmüş olduğunuz gibi Memati Baş burada. Silahımız da elimizde. Şimdi hemen arkadaşlar diğer karakterimize bakıyoruz. Diğer karakterimiz de Gladio takımından Alonso. Alonso'yu açabiliyoruz. Çıktı bir dakika. Ee, diğer karakterimiz Gladio Alonso. Alonso'yu açıyoruz. Alonso da bu arkadaşlar, ince bacaklı kardeşimiz. Alonso'yu da açıyoruz yirmi liraya, hayırlı uğurlu olsun. Ve bir tane daha kaldı veya bir yükseltmemiz kaldı. Tam hatırlamıyorum. Bir, bu mematimizi bir yükseltelim ya. Mematimiz gerçekten has. Hatta Memati'yi kullanacağım. Güzel bir karakter çıkana kadar veya hep sonsuza kadar Memati'yi de kullanabilirim. Belli olmaz. Evet. Ee, bu zaten vardı bizde. P R'yi yükseltiyoruz hemen. Hmm, arkadaşlar Memati'yi kullanacağım. Yani Cengiz'i kullanacağım. Cengiz yakışmıyor ya. Cengiz yakışmıyor arkadaşlar. Memati daha güzel yakışıyor bence. Ee, iki tane daha. Oha abi. Abi gerçekten çok efsane bir video oldu. Baksanıza ya abi. Şu an biz Memati ile bu Al- Alonso'yu açtık arkadaşlar. Yani iki tane açtık. Bir tane daha var burada. Edward var. üç etti. Bir tane Robert var arkadaşlar. Etti dört etti arkadaşlar. Robert'le dört etti. Rosa'yı açacağız. beş edecek. Şahin'i açacağız. altı edecek ve Yunus'u açacağız arkadaşlar. yedi tane karakteri bu videoda açıyoruz arkadaşlar. Sakın bir yere ayrılmayın. Şamil'imize bir yükseltme yapalım hemen arkadaşlar. Böyle yükseltmemizi de koyalım araya. Yükseltmeyi yaptıktan sonra hemen bu karakterlerimizi hızlı bir şekilde açıyoruz. Edward'ı açıyoruz ilk öncelikle. Edward da gerçekten güzel bir karakter ama kimse Memati'nin yerini tutamaz. Yani çoğu karakter tutamaz. Bu da güzel. Bunu da ara sıra oynarım, değiştirebilirim. Hep de Memati ile kalacak değiliz arkadaşlar yani. Ee, arkadaşlar ama Memati'yi de eksiltmiyoruz. Gerçekten iyi, güzel. Hemen Robert'ı açıyoruz. Robert de Gladio takımından. Zula'ya daha gelmedik. Şu an Gladio'dan hala ilerliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi karakterimiz burada. Karakterimiz kullanıma hazır. Ve hemen aşağıda üç tane kaldı büyük ihtimal. Aynen üç tane karakterimiz var. Bu da arkadaşlar Gladio takımından kız oyuncumuz. Ro- kız karakterimiz yani kadın karakterimiz.
Rosa arkadaşlar. Rosa'yı da Galatio takımında hayırlı uğurlu olsun açtık. Ve Şahin'imiz var. Şahin de gerçekten güzel. O operatörlerde oynayanlardan arasında. Şahin'imizi de şöyle bir açalım ve yükseltmesini hemen tamamlayalım arkadaşlar. Yükseltmesi varmış çünkü onun. Hıp hızlı aç açmaya çalışıyorum çünkü daha önümüzde çok şeyler var. Pardon, çıktık yanlışlıkla. Hemen aşağıda son bir karakterimiz vardı. Ve de bir yükseltmemiz vardı. O ufak şey işlerimizi de bir yapalım. Arkadaşlar dediğim gibi arka sokaklardan Mesut'u da aldığımıza göre girebiliriz. Bu videoda Memati ile oynayacağım. Diğer videolarda Yunus'la yani Mesut lakabıyla oynayabiliriz. Başka videolarda da başka karakterlerle tabii ki de bu karakterleri boşuna çıkartmadım arkadaşlar. Gece gündüz oynayarak bu karakterleri çıkartıyorum ve seviyeyi de çok iyi atladım arkadaşlar. Dün hatırlarsanız beş altı seviyeydim. Şimdi farkında olduğunuz gibi sekiz seviyedeyim. Göstereyim hemen böyle. Üstte de görüyorsunuz zaten. sekiz seviyedeyim arkadaşlar. Dün beş altı seviyedeyken şimdi sekiz seviyeye gelmek gerçekten çok büyük bir başarı. Bu başarıyı nasıl yaptım derseniz arkadaşlar gece gündüz oynadım ve sizler için oynadım. Ve arkadaşlar hep win aldığım için bu karakter bu seviye çabucak hızlandırdı. Çünkü kaybettiyseniz zaten alamıyorsunuz. Çok vermiyor sizlere. Yani bizlere arkadaşlar. Şimdi hemen herkes gördüğünüz gibi arkadaşlar takım ölüm maçındayım arkadaşlar. Gemide oynayacağım. Takım ölüm maçında gemide oynuyoruz. Bu videonun konsepti, konsepti arkadaşlar herkes tek yani takım ölüm maçındayız arkadaşlar. Takım ölüm maçında bıçakla oynayacağız. Bıçak elimize bıçak alacağız. Bıçakla oynayacağız. Takım ölüm maçı bıçakla oynuyoruz arkadaşlar. Hadi şimdi oynayalım. Arkadaşlar böyle oyunumuza girdik ve hemen öncelikle bıçağımızı çekiyoruz. Hiç e, ateş etmeyeceğim ama bomba atabilirim. Bomba atacağım. Bakalım bomba ölecek mi? Ölürse gerçekten çok güzel olur. Hiç ateş etmeyeceğim gibi öldük. Bu videoda bir kill alabilsek bile gerçekten çok iyi olacak ama K D'miz düşecek arkadaşlar. Kusura bakmayın. K D düşüyor. O yüzden yani yeni anlarım şu an. Arkadaşlar bu videoda gemide oynuyoruz. Geminin yeni hasarları mükemmel bir sonradan ateş ettim. Kameraya bakıyordum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet şimdi onlar düşünsün. Şu an yedi ben oynamayalı şu an görüyorsunuz. Ben oynamıyorum ve sonuç tabloya bakın ilk önce. on üçe sekiz yeniliyoruz. Şu an ben oynuyorum arkadaşlar. Şu an iyi izleyin. Adamları bir bulabilelim. Şu an oynadığıma bakın şimdi. Bakın şimdi bakın baba baba. Evet tak. Şimdi burada bir bug bulacağız. Bug değil de bu taktik arkadaşlar. Taktiği bir çözelim. Bakın. Bunda kafasına şılap aldık. Sen onu al, ben arkadan dolaşıyorum. Arkadan da biri vurdu, kusura bakmayın. Hemen doğru ilerliyoruz.
Hadi be, bekletti, çok bizi bekletti. Buradan ilerleyelim. Hatta arkadaşlar bir taktiğimiz daha var. Ben hep bunu yaparım. El bombasını buradan çekerim. Atlarım, adam olduysa şöyle bir yollarım, adam gördüm orada. Buraya da bir tane saldırırım. Buradan korkuturum ve hop al aşağı. Oy, arkadan da biri var. Arkada da biri var. Bizim basaya basmışlar. Beraber gidelim diyorum. Ve beraber gidelim. Çünkü bizim basaya da basmışlar. Arkadaşlar çok tehlikeli baseler. Adamlar gerçekten bizim basaya bile geldiyse bunlar yatıyor arkadaşlar. Uyuyor yani. Tek ben mi oynayayım bu kadar ya? En son oynadığım için şu an en düşük ben olabilirim. Şuradan şöyle bir atlayalım aşağı aynen. Mükemmel. Ya bomba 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 bombayla canımı öldürüyorsun ya, yapma bunu. Yapma be kardeşim bunu. Yapma. Biz neyse konsepte dönelim arkadaşlar. Bıçakla adam öldüreceğiz. Öldürebilirsek daha doğrusu. Adamların hepsinde tabanca var. Bizde bıçak var. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Uzaktan olmasa yakından olsa. Bıçakla bıçakla. Yakın hadi lan. Yapma be. Çok yakın aldık arkadaşlar. Kaçıyorlar ya. Kaçmasalar gerçekten çok iyi olacak da. Mükemmel bir derecede oynuyoruz. Bıçakla gerçekten ne kadar vuracağız bilmiyorum. Sen onu oyala, ben arkadan geleceğim. Ölme sakın. Aferin, bravo, tebrikler. Arkadan biri daha geldi. Ekip çatışması buna denir. Tamam, ben içeri dalıyorum. Sen bırak, ben de bu iş. Ben de burası, sen bırak. Hop. Hop hop al. Tam vuruyordu be. Tam vuruyordu be reis. Reis kötü oldu be. Tam vuruyordu ki yeniden aldırdın. Arkadaşlar o zaman kusura bakmayın. Ben tabancaya dönüyorum çünkü bunlar bizi yeniyor. Ben şöyle bunları bir alayım buradan. Ben burayı böyle komple bir tarayayım tarayayım tarayayım. Tamam, sen oradan aşağı gel. Hızlıca bir şekil. Evet, buradan doğru ilerliyoruz. Burada ne var? Korkma, gel geri. İleri gel, ileri gel. Buradan el bombasını saldım. Ortadan ilerliyorum. Ve hop arkadan biri çıktı. Yapma be. Arkana baksana kızım. Sen bizim takımdakiler gerçekten oynayamıyor arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? Ben gerçekten fark et. Yeni farkındayım. Biz şuradan doğru ilerleyelim. Burada adamlar varsa kill sayımıza ekleyelim. Rekorumuza ekleyelim. Hemen buradaki sarı komandoyu alalım. Sarı komando neredesin hemen? Bize göster kendini. Hadi be, silahımızı boşuna mı çektik? Bu kadar da korkmayın ya. Hani arkadaşlar bunlar? Hepimiz buradayız. Kimse yok. Bir tane Allah'ın kulu bile yok. Hemen üste çıktım. Üste gel, kimse yok. Yapma be. Kimse yok gerçekten. O buraya atlayalım bakalım, burası dolu mu? Burası da bizim adam var. Adam olsa öldürürler. Bir dakika şöyle bir bakmak istiyorum. Bizden üç kişi var zaten arkadaşlar. Ne bekliyorsunuz ki? Bizden üç kişi var. Daha ne isteyebilir? Kafandan yapma be, yapma be. Gerçekten arkadaşlar kendimi bu kadar bilmiyordum. K D kasıyordum arkadaşlar. Bu video bıçak konsepti gerçekten uymadı. Çünkü neden derseniz K D'm biraz düşecek. bir nokta birde en son bakacağız şimdi sizlerle birlikte videoda. Arkadaşlar ya konuşurken kameraya bakarken bana saldırma ya. Saldırma, saldırma lan.
Arkadaşlar. Hay böyle oyuna ya. Oyun güzel de adamlara. Bak adamlardaki silah gerçekten delireceğim ya. Bazı adamlarda var arkadaşlar P doksan, M dört yüz altmış sekiz ve artılı basıyorlar. Full eklentili, Katrikson her şey var arkadaşlar yani ya. Bir de benim silahıma bakar mısınız? Eklenti sıfır. Seviye sıfır. E ne bekliyorsun ki bu silahtan arkadaşlar? Yeni başladık diye bizi ezmeye çalışıyorlar ama ezemeyecekler. Bizim adam arkadan vurmaya çalışıyor. Geldik desteğe. Ya işte bıçaklı adama silahla saldırıyorlar. Bu kadar namertler. Ben daha oynamayacağım zaten. Takılın. Bak beni de öldüremezsin bak. Beni öldüremezsin. Ya orada benim arkadaşım takım var, takım. Takımı nasıl vuruyor? Bu çöp takım arkadaş. Bu takım çöp arkadaşlar. O yüzden oynamayacağım. Vuran da vursun. Kendimi burada öldüreceğim. Kazansınlar. Sayılma. Doğru sayılmıyordu kendi el bombamızla. Bari gitsinler beni öldürsünler. Vur lan beni. Agay vursana şöyle ya. Bunlar hiç oyun oynamamış ki arkadaşlar işte. Oynasam gördüğünüz gibi öldürüyorum. Vur lan beni. İşte bu kadar arkadaşlar. Hareket etmediğim halde kaç saniyede ne kadar vuruyor görüyorsunuz. Sizler de görüyorsunuz. Ben ölmesem başkası ölecekti. En azından çabuk bitsin. Diğer videolarda sizlere oynayışımı göstereceğim. Ama inşallah K D'm düşmemiştir. Bu yüzden dolayı, bu konseptten dolayı kaybedelim. Bir şey olmaz. Direkt lobiye dönelim. İnşallah gerçekten diyorum, samimi söylüyorum, içten söylüyorum. İnşallah K D kaybetmemişimdir arkadaşlar. K D kaybedersek gerçekten çok koyar arkadaşlar bana. bir nokta birde yapma be ya. doksan dört olmuş arkadaşlar ya. Ben bu K D'yi geri kazanmam lazım. Ben bu oyundan sonra da ıı, videodan sonra da oynamaya devam edeceğim. Siz arkadaşlar kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bana söz verin. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Kanala aşağıdan abone olup like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Şimdiden teşekkürlerimi iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay canlar.